Bir şey söylemek istiyorum. Bu da aklınıza bu video ya bu video sizi break eder ya da bu video sizi make eder.
Mermi var mı? Mermi.
Break
Ya bu video sizin canınızı incitir,
Mermi ver.
sizin hayatınızı değiştirmenizi sağlar.
Bu arada arkada köpek geliyor galiba.
Size son söyleyeceğim şey, o Ayşe seni bıraktı, aldattı bilmem ne.
Mermi verecek mi?
O istediğin okulu kazanamadın. O hayal ettiğin vücudu yapamadın.
Açın la.
O hayal ettiğin arabayı alamadın.
Yapamadım. Alamadım.
Neden? Çünkü yüzde seksen, yüzde doksan, yüzde doksan beş verdin. Hayatının sonuna kadar taşıyacağın şey pişmanlık. Pişmanlık senin peşinden düşmanınmış gibi gelecek.
Pişmanım.
O pişmanlığın yenmesine izin verme. Son nefesini çekerken aklına pişmanlık gelmesin.
Ne yapayım?
Eğer yüzde yüz verseydim ne olurdu diye soruyu kendine sorma.
Ne yapayım? Yüzde yüz verseydim.
Şu anda yüzde yüz ver.
Kanka o kadar veremiyoruz.
Yüzde seksen verme, yüzde doksan verme, yüzde doksan dokuz verme.
doksan altı.
doksan altı geliyor, doksan altı.
Çünkü eğer bunları verip başarısız olursan hayatının sonuna kadar, son nefesine kadar pişmanlıkla yaşayacaksın. Şimdi kalk ve çalışmaya başla ve yüzde yüzünü ver bana.
Kankalar muhteşem bir duyurum var. Sizlere özel.
Ya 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 yeğenim neden bu kadar konuşuyorsun?
Ne yaşanıyor ya?
Nam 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 nam.